Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde maalesef vaka sayılarında ciddi derecede artışlar olduğu ifade edilirken bazı illerimizde artışların boyutlarının çok daha endişe verici olduğu ifade edilmişti. Diyarbakır gibi, Bitlis gibi, Siirt gibi illerimizde maalesef. Akabinde ise Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda bu artışları engelleyebilmek için il bazında hafta sonu yasağı önerisi geldiği ifade ediliyor. Özellikle Bilim Kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalarda Emre Afşin Kayıpmaz ve Tevfik Özlü tarafından yapılan açıklamalarda hafta sonu yasağının tekrardan geri getirilebileceği ifade edilmiş durumda. Eskiden uygulandığı gibi Cuma gününden itibaren başlayacak şekilde cumartesi pazar tekrardan hafta sonu yasağından maalesef karşı karşıya kalabiliriz. Sebebi ise vaka sayılarında ciddi derecede artışların olduğu. Bundan dolayı bu artışları engelleyebilmek için de tekrardan yasaklara, tedbirlere, karantinalara başvurulacağı ifade ediliyor. Sizce de artış gösteren yerlere il bazında hafta sonu yasaklar tekrar geri getirilmeli mi? Yoksa şu anki durumda koronavirüsle mücadele edebilir miyiz, baş edebilir miyiz? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.